Evet, sabah Asi Nehri'nin kenarında uyandım. Çok üşendim, kırsal bir yer bulamadım. Hemen şu taraflara çadır kurdum. Karışan eden de olmadı. Yalnız dün gece çok fazla güvenlik görevlisi, işte jandarma, polis, bekçi falan geziyordu. Hatay'da her şey hayat normal gibi gözüküyor ama sanki bir gerilim yaşanacakmış izlenimi oluşuyor bu sefer sürekli böyle güvenlik görevlilerinin gezmesi. O şeyi oluşturuyor, böyle izlenimi oluşturuyor. Ama güzel bir yer. Burası da Asi Nehri. Görmeyenler için. Burası Şeyh Ali Camii. Şeyh Ali Camii 1600'lü yıllarda falan yaptırılmış. Bak, Antakya o kadar güzel bir yer ki medeniyetler hakikaten karışıyor burada. Caminin şeyine, çeşmesine Roma sütunu yapılmış. Antik Grek'ten kalma. Burada da bir kaide var. Herhalde Şeyh Ali Camii kiliseden bozma bir yapı olabilir. Ya da altında antik kente ait kalıntılar olabilir. Kapısında kaide var çünkü. Abicim şöyle bırakıyorum. Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, gelmişken Şeyh Ali Camii'nin içerisine de bir göz atalım. Bak, Hatay'da en sevdiğim manzara şudur abi. Şu dağların eteklerinde Brezilya'nın favelaları gibi şeyler var. Mahalleler var. <laughs> Dağ eteklerinde çok şirin duruyor. Sanırım kapalı. Aynen kapalı. Neyse, burayı da göstermeyeyim artık. Dışını gördünüz, içini görmek istiyorsanız gelir ziyaret edersiniz. Şimdi Türkiye'nin ilk camisine gidiyoruz. İsmini unuttum. Aklıma gelince söyleyeceğim. Çık çık. Hatay dediğimizde aklımıza böyle dar sokaklar gelir.
هذا إنجليزي. هذا إنجليزي. لا
Bu neymiş böyle? Bir şey buldum burada. Niye? Küre Fakih Camii'ymiş. Maşallah sokaklar da camiler de çok eski. Ama biz Habibi Neccar Camii'ne gidiyoruz. Türkiye'nin en eski camisiymiş. Şu karşıda hemen muhtemelen şu minaresi olan yer. Vay gençler, oyun mu oynuyorsunuz? <laughs> Şurada bir işaret var. Ne acaba? Şehir Antakya'da bayağı eski. Burada sultanın numarasını bırakmışlar. Sahibinden satılık demişler. Habibi Neccar Camii. İnternette ben de hiç araştırmadım. Türkiye'nin en eski camisiymiş. Gidelim bir ziyaret edelim. Herkes mutlaka uğrayın demişti. Bakın Türkiye'nin en eski camisi burası. Habibi Neccar. Hikayesini içeride okuyalım, öğrenelim. Ben de bilmiyorum. Bakacağım, öğreneceğim. Aha, burada da bir kaide var. Sütun başları. Amik Ovası'ndan milattan önce 8000 yıllarına ait yerleşim izleri tespit olunmuşsa da Antakya şehri milattan önce 300 yılında İskender'in komutanlarından Seleukos tarafından babası Antiocha adına kurulmuştur diyor. Sonra Romalıların hakimiyetine girmiş. Hz. İsa'nın elçilerinin yalanlanması ve Habibi Neccar'ın şehit olması üzerine Allah'ın meleği Cebrail'in güçlü bir haykırışıyla Romalılar yok olarak hükümranlıklarını kaybetmişlerdir. Biz ondan sonra onun milletini helak etmek için üzerlerine gökten bir ordu indirmedik ve indirecek de değildik. Onları helak eden korkunç bir sesten başka bir şey değildi. Birdenbire sönüverdiler.
Antakya milattan sonra 636 yılında Hazreti Ömer'in komutanlarından Ebu Ubeyde Cerrah tarafından fetholunarak İslam topraklarına katılmış ve fetih sembolü olarak Habibi Neccar Camii o tarihte inşa olunmuştur. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde inşa edilen ilk cami budur. Çok güzel. Hadi içeriye girelim bakalım. <clears throat> Ay maşallah. Habibi Neccar Camii Hazreti Ömer'in generalleri tarafından, Ebu Ubeyde tarafından yapılmış. Sonra tabi tahrip olmuş. 1200'lü yıllarda da Sultan Baybars, meşhur Memlük hükümdarı gelmiş yaptırmış burayı. Şuradaki kitabı da yanılmıyorsam onun ismi anılıyormuş. Kısık sesle konuşuyorum ki ibadet edenleri, dua edenleri rahatsız etmeyeyim diye. Evet, Habibi Neccar Camii böyle. Türkiye sınırları içindeki en eski camiymiş. Milattan sonra 600'lü yıllar. Yani bayağı İslamiyet'in doğuşuyla beraber inşa edilmiş neredeyse. Maşallah, çok beğendim. Yine caminin içinde Yahya ve Yunus adına şey var. Bir mezar var. Doğru mu bilmiyorum. Okuyalım ama. Sokaklar çok otantik ya. Böyle eski kent olduğu belli. Varoş, varoş ama insanlar çok saygılı ve sevgili.
Hep şöyle sokaklarda kaybolmak istemiştim. Bir kaybolalım. Kaybedelim kendimizi bakalım. Arabanın gittiği yola bakar mısın ya? <laughs> Tek araçlık bir yol ha bura. Bildiğin abla burada kapya biber şey yapıyor. Kızartıyor. Güneşin altında. Bildiğin böyle evlerle iç içe arabayla seyahat ediyorsun. Bak Hatay'ın bu tarafını çok seviyorum. Yani çok böyle değişik bir memleket. İnsanlar birbirlerine müthiş derecede toleranslı ve saygılı. İç içe yaşıyorlar zaten. Böyle dar sokaklarda eski bir kent yani. Mahalle kültürü korunmuş. Ondan sonra ne kadar fukara olursa olsunlar şey yok. Ondan sonra nasıl tarif edeyim? Birbirlerine küsmüşlük, birbirlerine nefret etmişlikleri yok. Ondan sonra ekmek bölüşerek hayatlarına devam ediyorlar. Ama diğer büyük şehirlerimiz böyle değil. Yani Mersin'e gittim. Dünyalarca serveti var. Birçok mesela tanıştığım esnafın. Herifler hala mutsuz, güvensiz, hafif ırkçı. Böyle şeyler var yani. Ben buradan girdim ulan, nasıl çıkacağım buradan, Allah'ım yarabbim araba böyle girdik ama. Abi arabayla bu yolun çıkışı var mı ya?
Evet.
Nereden gideyim?
Düz git.
Düz mü?
9.
Çok teşekkürler. <laughs> Yola bak ya, amına koyayım, küçücük. Dabdar arabayla gitmeye çalışıyorum ben bu yolu. Arabayı sürtmeden vurmadan Allah'ın izniyle St. Pierre Kilisesi'ne doğru yol almaya çalışırız. Abi çok şeker bir yer ya. Ben Antakya hayranıyım yani. Çok seviyorum burayı. Küçücük dükkanlar. Bak darbukacı. Çalacağım benim için bir şeyler.
Çalarım abi.
Yapıştır. <laughs> Eline sağlık. Ne güzel çalıyorsun vallahi. Helal olsun ha.
Diyor.
Tamam orada.
Karayollardan döneceksin.
Abi sen YouTube'cu mu?
Ha.
İsmin ne abi?
Avrasyalı Diyadok.
Ne?
Ne abi?
Avrasyalı Diyadok.
Sen Türk mün abi?
Türk'üm.
Emin misin?
<laughs> Yabancı mı benziyor?
Abi isim böyle koyulur mu ya?
<laughs> Ben kaçarım. Hadi inşallah geçersek. Eyvallah abim.
Alın size tepeden bir Hatay manzarası. Doya doya bakarsınız. Özellikle gurbetteki Hataylılar. Al bak Hatay toprağı. <laughs> Burası Antakya'da ya da Türkiye'de diyeyim kurulan ilk kilise. İlk caminin Türkiye sınırlarındaki en eski cami Hatay'da olduğu gibi Türkiye sınırlarındaki ilk kilise de Hatay'da, Antakya'da. O da burası. Pavlos tarafından kurulmuş yanılmıyorsam. Dağları oyarak Hristiyanlar burada ibadetlerini gerçekleştirmişler. İşte tek tanrı inancını benimseyip yaymışlar. Tevhid pardon.
Nerede olan varsa buradan okutalım.
Var. Şunu vereyim. Kilise burası mı?
Burası. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş gördüm. Burası Türkiye'nin ilk kilisesiymiş herhalde. Türkiye'nin ilk kilisesi burasıymış herhalde.
Dünyanın ilk kilisesi burası.
Hadi ya. Dünyanın ilk kilisesi.
Dünyanın ilk kilisesi.
Aziz Pavlos kurmuş.
Hristiyan inanışına göre buraya gelenler hacı oluyorlar.
Vay be. Burası çok kıymetli bir yer o zaman. Küçük bir yer ama dünyanın ilk kilisesi. Bu şey ne? Lahit ne? Ya da sunak
Dini törenlerde kullanılan masa ama 1930'larda falan yapılmış, öyle diyor.
eklenmiş orası. Ha. Vay anasını. Dünyanın ilk kilisesi arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Ben de lahit zannettim de lahit değilmiş o, sunakmış. Lahit zannettim ben de diyorum da lahit değil sunakmış orası. Şurada kutsal su herhalde. Hepsi var. Üç ağzı üç buruna verseydik keşke. Olmasak.
Vay be. Küçük bir yermiş ama. Ya bu küçücük odada Hristiyanlık inancını yaymışlar.
Resmi din olarak kabul etmediği için o dönem Hristiyan olmak isteyen insanlara fazlasıyla zulüm yapılıyordu. O yüzden insanlar ne oldu? Bu Hristiyanlık dinini yaşamak, yaşatmak, öğretilerini anlamak ve yaymak için insanlardan uzak izbe köhne yerlere ya da Kapadokya'daki gibi yeraltı şehirlerini tercih ederek Hristiyanlık inancını geliştirip yaymayı görevlendirmişler. İşte buraya Yunus ve Yahya geliyorlar. Antiochia halkını ilk olarak Hristiyanlık inancını yaymak için görevlendiriliyor ve burada gizli gizli görüşmeler, toplantılar yapılıyor. Eğer bir Roma askerleri bir baskın yaparlarsa onlardan kaçmak için de buradaki kaçış tünelini kullanıyorlarmış değerli misafirler. Çünkü İsa ben evrenin güneşiyim dediği için onların inanışına göre İsa yeniden dünyaya gelecek, dirilecek. Nereden gelecek? Ben evrenin güneşiyim dediği için doğudan doğup batıya doğru geleceği için onu ilk görenler orada olup onu ilk görenler önemli din adamlarıdır. Halk, cemaat o kısma, apsis dediğimiz o kısma el kolunu sallayarak geçebilirler. O yüzden kilisenin yönü de doğuya doğru bakmaktadır. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız.
Şey yapsınlar yani. Süzme falan işlemi yapsınlar.
Olur. Bunu Gökçeada'da, Tepeköy'de olur.
Şunu da sökelim isterseniz.
Bakın bu yerde gördüğünüz seramikler orijinal çağından kalma. Bir de şu sağ taraftaki boyamalar internette yazıyordu, orijinalmiş.
Hangileri?
Şu sağ tarafta şeyler var ya.
Ya bunlar şimdi ilk yapıldığı zaman değil de sonraki dönemlerde falan <clears throat> o zamanlarda bir restore yapıyorlar.
He, Haçlı Seferleri dönemi.
Aslında çoğu rehber diyor ki burası sonradan yapıldı diyor. Ama şuraya kadar olan kısım, şu kapının olduğu yere kadar olan kısım sonradan Hristiyanların yapmış olduğu zamanlı şeydi.
Değil mi? O şeyler belli oluyor zaten.
Sadece şu öndeki işlemeleri falan kapıyı daha sonradan bizimkiler yapıyorlar, restore amaçlı.
Tuğlalar. Vay be abi, süper yani. Şu seramikler de orijinal.
Evet, bunlar zaten şey taban mozaiği.
Basamaklı. Bu cehennem kayıkçısı ne?
İleride abi iki tane kabartma heykeli var.
Aa, orijinal mi?
Abi orijinal abi daha oyulmuş.
Oo, hemen gideyim bir bakayım.
İsterseniz tabii yardımcı olabilirim çıkarmak.
Çok uzaktaysa kendim de çıkarım ya, sağ ol. Teklifin için.
Abi biz yakındayız ama daha oyulmuş.
Ha, bir bakayım, teşekkür ederim. Az önce sağ olsun Teşekkür ederim. Sağ ol. Az önce sağ olsun güvenlikçi abiden rica ettim. Orada vaftiz suyu var. Ondan sonra yağmur sularında bir çeşme yapmışlar. O çeşmeden vaftiz suyu akıyor şeye. Dünyanın ilk kilisesi olan St. Pierre Kilisesi'ne. Ondan rica ettim. Dedim doldursana dedim, şey yaparım. İşte elimi yıkarım, yüzümü yıkarım. Ya da Çanakkale'de Hristiyan arkadaşlar var. Onlara jest olsun diye götürebilirim. İki şişe doldurttum. Bunu da işte isteyen arkadaşlara kargo ile gönderirim. Bedelsiz bir şekilde. Neden yaptım bilmiyorum. İçimden öyle geldi. Abi dedim doldur şunları. Çok ilgimi çekiyordu. Çok kutsal bir yermiş arkadaşlar. Dünyanın ilk kilisesi. St. Pierre Kilisesi. Sabah Habibi Neccar'a gitmiştim. Türkiye'nin ilk camisine. Buradan çıkan havarilerin yapmış olduğu bir cami orası. Öyle bir şey. Bağlantılı ya. Onlar yapmamıştır da. Buradan çıkan havarilerin öğrencileri sonra Müslüman olup Habibi Neccar Camii'ni yapıyorlar herhalde. Bir bağı var. Zaten Yahya ile Pavlus'la Yohanna orada yatıyor. Kabirleri var. Çektim onları zaten. Birbiriyle çok bağlantılı. Yani çok güzel. Birbirini tamamlayıcı şeyler. Dünyanın ilk kilisesiymiş. Suyumuzu da kaptık. Vaftiz suyu. Elimi ayağımı yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra sonuçta burası da biz İslam dünyası içinde, yani Müslümanlar için de mukaddes bir yer. Çünkü bizim inancımıza göre onların Müslüman olduğuna inanıyoruz. Pavlos'un, Yuhanna'nın, İsa'nın Allah'ın peygamberi olduğunu kabul ediyoruz. Onların da Müslüman olduğuna inanıyoruz. Onlar da ilk Müslümanlar. Arkadaşlar toparlayamadım da anladınız siz beni. Yani biz kendi inancımıza göre onların da Müslüman olduğuna inanıyoruz. Pavlos'un, Aziz Yahya'nın, İsa zaten peygamber. Ondan sonra öyle. Şimdi cehennem kayıkçısı diye bir kabartma varmış. Gelmişken bir oraya da bir bakayım dedim. 700 metre diyor. Ha, sanırım şu ileride şey var orada. Tabela koymuşlar. Neyse. Oraya çıkamayacağım şimdi. Şurada bir tane insan heykeli var. Gördüm. Gördüm. Ben gördüm de kameradan gözükmez. Dur oraya çıkayım ya. Şuradan dolanıyoruz herhalde. Dur çıkılır oraya çıkılır. İki tane mermer lahite şey kazımışlar. Surat. Hadi bakalım şimdi cehennem kayıkçısına doğru yol alalım. Buradan da Hatay 10 numara gözüküyor. Yüksek bir tepe burası. Tepenin etekleri. Hatay ayağımızın altında. Vaftiz suyumuzu da kaptık. Bak isteyene göndereceğim.
İsteyene yollayacağım bunlardan bir tanesini. Bir tanesini kendim saklarım. Yani <clears throat> cehennem kayıkçısına yaklaştık. Şuralarda mağara girişleri var. Aynısı kilisede de vardı. Kilisedeki mağaranın hikayesi şey. İlk Hristiyanlar burada kilise kurduktan sonra Romalılar tabi ilk başta Hristiyanlara karşı kötü muamele yapıyorlar. İzin vermiyorlar inançlarını özgür bir şekilde yaşamalarına. Romalı askerlerin baskın yapıp onları öldürmemeleri için mağara oymuşlar. Oradan dağın eteklerindeki mağaralardan Romalı askerlerden kaçabiliyorlardı. Buralarda da var bir sürü şeyler böyle. Ya mağara ya da mezar. Oo tabii. Oo, mağaraya bak. Bildiğin içeri girsen girer yürür gidersin yani. Bayağı geniş kazmışlar, hem de kaya bu yani. Sert kaya. İçeride don, iç çamaşırı görüyorum. Bizim Türk gençlerimiz ya da turistler burada seks fantezilerini yerine getirmişler gibi görünüyor ama burası kutsal bir dini yer. Burada yapılmaz. İpneler. Az sevişin. Oo, ben bu kadar geniş beklemiyordum. Dışarıdan küçücük giriyor. Hani gözüküyor. Pencere gibi gözüküyor. Ama yaklaştığın zaman bildiğin mağara böyle gidiyor. İçeri girsem rahatlıkla böyle yürüyebilirim. Ama ben Romalı askerlerden kaçmıyorum. Çünkü Romalılar artık yok. Dağlarda şey arıyorum. İnsan silüetinde oyulmuş kaya arıyorum. Ha, buldum. Şuradaymış. Hristiyanlığın yayılmasında çok önemli. Keza onlar tabi Müslümandılar. Yani Müslümanlığın yayılması için bile çok önemli bir şey. Buradaki Hristiyanlığın yayılması. Çünkü biliyorsunuz İslamiyet kurulduğun, ya İslam devleti kurulup İslamiyet yayıldığında Müslümanların en büyük destekçisi Hristiyan Roma'ydı. Uuu, güzel. Bak burası bayağı iyi. Göstereceğim şimdi.
Bildiğin kayaya şey, insan figürü oymuşlar. Aynı Amerika'da şey var ya, Hollywood'da. Hollywood'da kaya adamlar var ya, öyle yapmışlar. <laughs> Buraya Ümit ismini yazmış. Orospu çocuğu. Niye yazıyorum buraya ismini? Yedin küfürü benden bak, gördün mü? Bakalım hikayesi neymiş. İşte öldükten sonra cehennem kayıkçısı seni kayıkla şeye götürüyor. Ona rüşvet vermen gerekiyor. O yüzden altın parayla gömüyorlardı şeyleri, definlerini. Onun sanırım heykelini yaptığını düşünüyorlar şeyler. Kanaat önderleri diyeyim. Şurada bir tane heykel var kocaman. Yanında da bir tane şey var. Bir insan heykeli daha var. Daha küçük ama. Böyle bir yapı. Çok etkilendim ya. Şu vaftiz suyunu yere bırakayım da şu kayaya bir dokunayım bakayım. Ümit senin amına koyayım. Gördükçe moralim bozuluyor amına koyayım. Gitmiş kayaya ismini yazmış orospu çocuğu. Bayağı etkileyici gerçekten. Antakya böyle beyler. Antakya'ya gelin. Antakya muhteşem. Bak sıçmış buraya herif ya. <laughs> Oğlum yapmayın lan şunları. Yani çok saçma, ne diyeceğim bilmiyorum. Çünkü Antakya'dan bahsediyorduk neyse. Antakya muhteşem bir yer. Tarih bakımından Türkiye'nin ilk camisi, ilk kilisesi. Ondan sonra Romalıların şeyi, Titus tünelleri, Antik Makedonların, İleryalıların kurmuş olduğu Antakya şehri zaten temellerini şeyler atıyor. Balkanlılar, Antik İskender'in generallerinden Makedonyalı Selevkos İmparatorluğu'nun kurmuş olduğu bir kent. Burada bütün halklar kardeşçe barış içerisinde yaşıyorlar. Antakya tam bir metropol. O yüzden çok seviyorum. Sonuna kadar da bu doğallığını, bu güzelliğini korur inşallah. Evet, şimdi kısacık bir arkeoloji müzesi yapalım. Ondan sonra da yeni rotamıza doğru hareket edelim. Hocam içeriye gireceğim de arabayı çekmezler değil mi?
Yok. Abi maske bunlar içeride maske takar.
Aa, maskem yok benim ya. Varsa fazla ikram edebilir misiniz? Harbi mi? Arabaya bakayım, olması lazım.
Memleket burası değil galiba abi.
Cennet çamur nasıl?